2014 Cumhurbaşkanlığı seçimleri.
Benim belediye başkanlığı seçiminden bahsediyorum.
Anladım.
Belediye başkanlığı seçim yapılırken baktık biz sürekli olarak çok geride gösteriliyoruz. Tabii moralimiz bozuluyor. Halbuki o da biliyorsunuz 15-20 bin oyla şaibeli bir şekilde gitti. O ara AK Parti'den beni arayan oldu.
AK Parti'den.
AK Parti'den arayan oldu. Tanıdığım birisi, beni de seven birisi. O günkü AK Parti'nin adayını da sevmiyorlar. Dedik abi dedi, başa baş gidiyorsunuz, yani önde bile sayılırsın dedi. Ama dedim ekranda görmüyoruz bunu. Sen nereden görüyorsun diye. Ben dedi şu anda AK Parti Genel Merkezi'ndeyim. Anadolu Ajansı Genel Müdürü burada dedi. O da dolaşıyor dedi. Ve dedi 2-3 tane televizyon aradı benim yanımdan. Şu sıra sadece benim verdiğim bilgileri girin diye aradı dedi. Ben de bunu Kemal Öztürk'tü.
Kimdi o zaman genel müdür?
Şimdi gene televizyonlarda bu inkar ediyor. Ben şimdi seçimin kaybedilmesini Anadolu Ajansı'na falan bağlamıyorum. Ben Anadolu Ajansı'nın görevini suistimal ettiğini, benim paramla bu şekilde görevini suistimal edemez. O yaptığı masrafta benim de param var diyorum. Buna karşı çıkıyorum. Manipülasyon yapmayın diye. Şimdi eğer ben gerçekten yalan söylüyorsam, bizzat talimat verdi.
Yani manipülasyon yaptığını mı söylüyorsunuz? O dönemin Anadolu Ajansı Genel Müdürü Kemal Öztürk.
Evet, Anadolu Ajansı aradı, gazetecilere talimat verdi. Bunu